Bir balığın karnına hapsolmuş olan Yunus Aleyhisselam'ı düşün. O karanlık içinde tek başına çaresizce beklerken bir şey söyledi. Gerçekten ben nefsime zulmettim. O an Allah Teala'nın rahmeti onu kuşatarak sıkıntılarından kurtuluş nasip oldu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atılmaya giderken Hasbunallahu ve nimel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyerek Rabbinin her şeyin üstünde olduğunu haykırdı. O an alevler ona serin ve huzurlu bir yer oldu. Teslimiyet en zor anlarda bile Rabbine güvenmektir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşlerinin ihanetiyle karşılaştığında, kuyuya atıldığında, zindana atıldığında sadece Allah Teala'ya güvenerek sabretti. Rabbine teslim oldu. Sonunda Allah Teala onu zirveye çıkardı. Zindanlardan kurtarıp ülkenin en yüksek makamına yükseltti. Ve Hazreti Musa Aleyhisselam Kızıldeniz'in önünde dimdik durarak Rabbim benimle beraberdir, o bana bir yol gösterecektir diyerek dimdik durdu ve deniz ikiye bölündü. Çünkü inançla ve teslimiyetle engellerin nasıl aşılacağını biliyordu. Kul Allah Teala'ya teslimiyet göstermelidir. Teslimiyet kalbin huzuru ve selameti için tek yoldur. Ve yalnızca teslim olanlar sıkıntılarının ardından selamete ulaşırlar.